Değerli kardeşlerim, bu videomuzda da arkadaşlar ideal gaz denklemine, yani genel gaz denkleminden biraz bahsedeceğim. Sayın arkadaşlarımız, neydi bizim bu kadar bu kadar bu kadar formüllerimizin hepsine gerek yoktur dedik ya. Niye yoktur dedik arkadaşım? Şundan dolayı yoktur dedik. Paran varsa ne rahat, paran varsa ne rahat, paran varsa ne rahat. Başka bir şey yok. Tek bir durum varsa P bir ve P, P, paran varsa ne rahat. İki durum varsa P bir V bir bölü P iki V iki, N bir T bir bölü N iki T ikidir diyoruz. Başka da hiçbir şey demiyoruz. Olay vaziyet bundan ibaret arkadaşlar. Bunun başka hiçbir şeyi de yoktur. Hiçbir şeyi de yoktur arkadaşım. Hepsi bu, alayı bu, tümü bu arkadaşlar. Tümünün tümünün alayı bu. Başka bir şeysi yok. Gazlarda arkadaşlar belki yoğunluktan bahsedilebilir. Yoğunluktan D eşittir M bölü V'dir yoğunluğumuz arkadaşlar. Yani bizim gazlarımızın yoğunluğu kütle bölü hacimdir. Bunu bir köşeye koyduk. Bundan sonra da şunu diyelim arkadaşım. Adrese teslim bir gazın yoğunluğundan bahsediyorsa neydi bizim? Paran varsa ne rahat. Bu bizim genel gaz denklemimizdi. Adrese teslim bir gazdan bahsediyorsa paran milyarsa daha rahat. Daha rahat. Adrese teslim bir gazdan bahsediyorsa paran milyarsa daha rahat. P bahsedilen gazın basıncıdır, A T M'dir ama bu adrese teslim. Yani gaz karışımından bahsetmiyoruz. Mesela karbondioksidin yoğunluğundan bahsediyoruz. Veyahut da helyumun yoğunluğundan bahsediyoruz. Yani kimden bahsediyorsa arkadaşlar o adamın yoğunluğundan bahsediyoruz arkadaşım. Adrese teslim. M mol kütlesidir. D adamın yoğunluğudur arkadaşım. R gazlarda bulunan yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç, o da sıfır virgül sıfır seksen ikidir. T de bizim bildiğimiz <laughs> gazlardaki santigrat derece artı iki yüz yetmiş üçtür diyeceğiz arkadaşım. Yani bizim gazlarımızın formülleri bir tane. Paran varsa ne rahat. Bir tane. Paran varsa ne rahat, paran varsa. Bu bir tane. Bu da oranlanmış hali. Bir tane daha, bu da bir buçuk tane olsun adı. Paran milyarsa daha rahat olmuş oldu sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Mesela adam bana desin ki bu paran milyarsa ne rahatta iki yüz yetmiş üç santigrat derecede iki yüz yetmiş üç santigrat iki nokta yirmi dört litre hacim kaplayan C üç H sekiz, C üç H sekiz gazının yoğunluğu nedir desin arkadaşım. C üç H sekiz gazının yoğunluğu nedir? Yoğunluğu nedir desin arkadaşım.
Şimdi arkadaşlar burada da karbon on iki, hidrojen nedir arkadaşlar? birdir. Paran milyarsa, paran milyarsa daha rahat olduğuna göre arkadaşım. Bu adamın arkadaşlar e, bu adamın arkadaşlar iki nokta yirmi dört A T M, A T M basınç yapan. Basıncımız neymiş? iki yüz yetmiş üç santigrat derecede iki nokta yirmi dört A T M basınç yapan C üç H sekiz gazının yoğunluğu nedir diyor. C üç H sekiz. Basıncımız neymiş? Bak yerine yazacağız. Bak abartmaya gerek yoktur. iki nokta yirmi dört. E, mol kütlesi nedir bu adamın? C üç H sekizin mol kütlesi karbon on iki, üç, üç kere on iki otuz altı. Hidrojen bir sekiz kere bir sekiz kırk dört. kırk dört. Yoğunluğu bilmiyoruz. R'miz nedir kardeşim? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. T'miz nedir kardeşim? T'miz, T'miz neydi? Santigrat derece artı iki yüz yetmiş üçtü. Santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç. iki tane iki yüz yetmiş üçtü. Buradan sonrası ne yapar Pir Hoca? Tokadı atar. Bak şu şunu götürsün arkadaşım. Şu şunu götürsün. Şurada ne kalsın? on kalsın arkadaşım. O zaman yirmi D eşittir kırk dört. on D eşittir yirmi iki. O zaman D'miz ne oldu arkadaşım? iki nokta iki gram bölü litre oldu mu hocam? Oldu. Durum vaziyet bundan ibaret. Başka da hiçbir şeysi yoktur. Yani arkadaşlar işi uzatmaya gerek yoktur. İşi uzatmaya gerek yoktur. Eğer burada arkadaşlar adrese teslim bir gazın adrese teslim bir gazın arkadaşım e, yoğunluğundan bahsediyorsa paran milyarsa daha rahat. Diğer durumlarda da arkadaşlar alayına da kralına da ne var arkadaşlar? Paran varsa ne rahat diyoruz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Değerli kardeşlerimiz, mesela adam bize şöyle bir soru sorsun. Şöyle bir soru sorsun. Yine desin yine iki yüz yetmiş üç santigrat derecede elli yedi santimetre H G basınç yapan basınç yapan ve hacmi iki nokta yirmi dört litre olan litre olan bir kapta bulunan C O iki gazı kaç gramdır olsun? Kaç gram? Bir daha söylüyorum. iki yüz yetmiş üç santigrat derecede bu kadar santimetre H G basınç yapan bu kadar litrelik bir kaptaki C O iki gazı kaç gramdır olsun? Bak burada karşılaştırma yoktur. Ne yapıyoruz? Paran varsa ne rahat diyoruz arkadaşım. P'miz bak P'ye bakalım. yetmiş altı santimetre H G bir A T M ise elli yedi santimetre H G ne olur? Arkadaşım sıfır nokta yetmiş beş A T M olur. Tamam. Bak bunu ne yapmış? dörde bölmüş, üçe çarpmış. dörde bölürsem sıfır nokta yirmi beş, üçe çarparsam sıfır nokta yetmiş beş. Demek ki basıncımız yani ya da üç bölü dört. üç bölü dört. Hacmimiz neymiş arkadaşım? iki nokta yirmi dörtmüş. iki nokta yirmi dörtmüş. Bu adam molünü bilmiyorum. R'miz ne kardeşim? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. T'miz nedir? T'miz santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç olduğundan dolayı iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç. iki tane iki yüz yetmiş üç.
Güm güm gitti kardeş. Güm güm gitti. Burada da on kaldı kardeş. Burada yine ne oldu kardeşim? yirmi N eşittir üç bölü dört olmuş oldu. Bu buraya gelsin kardeş. Bu buraya gelsin. N ne oldu arkadaşım? üç bölü seksen mol oldu. seksen mol oldu. Kimmiş bu adam? C O iki. Kaç gramdır diyor. Ey C O iki. Senin bir molun kaç gram? bir kere on iki on iki. iki kere on altı otuz iki. kırk dört gramsa üç bölü seksen molün kaç gramdır? İçler dışarı çarpımı yaptık. Ne oldu? üç bölü seksen çarpı kırk dört. Bunu dörde bölü on bir olsun. dörde bölü yirmi olsun. Burası ne oldu? otuz üç bölü yirmi mi? beşe çarp beşe çarp. Şuraya gelsin. yüz altmış beş bölü yüz mü? O da ona neymiş kardeşim? bir nokta altmış beş neymiş arkadaşlar? bir nokta altmış beş grammış. Tamam. bir nokta altmış beş gram. Matematik yaptım ya, bir şey yapmadım. Yani matematik yaptım. Burada bu adam kaç gramdır diyor. Param varsa nereye at dedim. Bu adam molünü buldum. Molü neymiş kardeşim? üç bölü seksen molmuş. bir molü kırk dört gramsa üç bölü seksen molü kaç gramdır dedim. Bir şey yapmadım. Böyle arkadaşlar bu işler basit. Bu işler nedir arkadaşlar? Pratik. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir soru olsun. Şöyle bir soru uyduralım. Diyelim ki arkadaşlar böyle bir kabımız olsun. Şöyle bir kabımız olsun. Bunun içerisinde ne olsun kardeşim? Bunun içerisinde S O iki gazımız olsun. Ve buradaki desin ki ne bu adam? Buna, buna ne eklesin kardeşim? C H dört gazı eklesin. Basıncı beş katına çıkana kadar C H dört gazı eklenirse yoğunluğu kaç katına çıkar olsun? Öyle bir soru soralım. Basıncı beş P olana kadar C H dört gazı eklenirse yoğunluğu kaç katına çıkar olsun arkadaşım. Şimdi değerli arkadaşlarımız, iki durum varsa P bir V bir bölü P iki V iki N bir T bir bölü N iki T iki dedik mi kardeşim? Dedik. Bu adamın değerli kardeşim. Bak olaya bak, dikkat et. Hacim sabit, mol sabit. Kardeşim hacim sabit, mol sabit değil hocam. Pir hocam coşma. P bir V bir bölü P iki V iki N bir T bir bölü N iki T iki. Hacim sabit, yalı sabit. Basıncın beş katına çıkması için molün ne olması lazım? beş katına çıkması lazım. Molun beş katına çıkması için burası bir mol sene eklenmesi lazım. dört mol eklenmesi lazım. O zaman yoğunluğu kaç katına çıkar? Yoğunluğumuz hacim sabittir. Yoğunluğumuz kütle bölü hacimdir. Kükürdün otuz iki olduğunu, karbonun on iki olduğunu, oksijenin on altı olduğunu, hidrojenin bir olduğunu vermek zorunda. Bu adam bir molü nedir? Kükürt otuz iki, oksijen on altı, iki kere on altı otuz iki. O zaman altmış dört bölü V idi. Birinci durumdaki yoğunluğumuz buydu. D birimiz bu. D ikimiz nedir kardeşim? Bu adam altmış dört gram varmış. Karbon on iki, hidrojen bir, dört kere bir dört on altı. dört kere on altı altmış dört eklendi.
Hacim yine aynı hacim. O zaman burası D olursa burası ne olur arkadaşım? iki D olur. Yoğunluğu da kaç katına çıkmış olur? Yoğunluğu iki katına çıkmış olur diyeceğiz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Bir daha söylüyorum değerli kardeşim. Basıncının beş katına çıkması için bu adamın bak hacmi sabit. Bu adamın arkadaşım sıcaklığı sabit, hacmi sabit. Basıncının beş katına çıkması için molünün beş katına çıkması lazım. bir mol varsa dört mol eklenmesi lazım. O zaman bu adamın yoğunluğu nedir diyor. Yoğunluğumuz nedir? Dedesi ona muz verecek. Dede muz ver. Dede muz ver olduğuna göre değiştir M bölü V'den. Kardeşim bu adamın kütlesi altmış dört, hacmi sabit V altmış dört bölü V. O zaman burada altmış dört gram vardı. C H dört on altı, dört kere on altı, altmış dört gram daha eklendi. Ne oldu? iki çarpı altmış dört oldu burası. Burası iki çarpı altmış dört oldu. altmış dört bölü V. O zaman yoğunluk değilse ne oldu arkadaşım? Yoğunluğu iki de olmuş oldu diyeceğiz sayın ve değerli kardeşlerim. Yine arkadaşlar bunlarla ilgili arkadaşlar bunlarla ilgili şöyle bir soru daha soralım. Şöyle bir soru daha soralım arkadaşım. Burası P olsun, şurası V olsun arkadaşım. Şöyle bir grafiğimiz olsun. Bak burada arkadaşım şöyle olsun. Burası da şöyle olsun arkadaşım. Şurası sekiz litre olsun. Şurası on bir nokta iki, bir nokta on iki olsun. Şurası dört litre olsun. Şurası iki nokta yirmi dört olsun. Desin yine bu adam sıfır santigrat derecede, sıfır santigrat derecede e, bu kapta, bu kapta, kapta kaç, kaç gram S O üç gazı vardır? Gazı vardır. Yani kapta S O üç gazı varmış. Grafiği de buymuş. Kükürdün otuz iki olduğunu, oksijenin on altı olduğunu vermek zorunda. Şimdi burada arkadaşım, burada paran varsa ne rahattan, adam ne yapmış kardeşim? Paran varsa ne rahattan, ee, herhangi bir yere alalım. Herhangi bir yere alalım. Şurayı da alabiliriz. Burayı da alabilirim. Bunun her yerindeki P V çarpımları eşittir. Şurayı aldım. P'miz demiş dört. Hacmimiz demiş burada iki nokta yirmi dört eşittir. N çarpı R'miz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı T'mize geldik. T'miz santigrat derece artı iki yüz yetmiş üçten sıfır artı iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş üçtür. Sayın ve değerli kardeşlerim. Bak güm gitti. Güm gitti. Şurada sıfır bir kaldı. N ne oldu? sıfır bir mol ne varmış? S O üç varmış. bir mol. S O üç kükürt otuz iki oksijen on altı kırk sekiz. Toplarsam seksen gramsa sıfır virgül dört molü sıfır virgül dört mol. sıfır bir mol değil. sıfır bir çarpı sıfır bir çarpı sıfır, sıfır virgül dört mol değil mi? sıfır dört mol. sıfır dört molü nedir? Ne içler dışlar? seksen çarpı sıfır dört o da eşittir otuz iki gram ne varmış arkadaşım? S O üç vardır diyeceğiz sayın ve sevgili arkadaşlarımız, değerli kardeşlerim. Durum vaziyet bu.
Arkadaşlar bir soru daha soralım. Diyelim ki N Ş A'da, N Ş A'da bir nokta yirmi beş gram bölü litre olan, litre olan, litre olan e, gazın, gazın M A'sı nedir? M A'sı nedir? Diyelim arkadaşlar. Bunu isterseniz iki yoldan çözelim. Birinci olarak paran var, paran milyarsa, paran milyarsa daha rahat diyelim. N Ş A demek sıfır santigrat derece ve bir A T M demek arkadaşım. bir A T M, M A'yı bilmiyoruz. D'miz beş nokta bir nokta yirmi beş. beş nokta nereden geldi? R'miz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı T'miz sıfır derece, sıfır derece olduğu için iki yüz yetmiş üç. Arkadaşlar burası hop budana gitti. Bu birini götürdü. O zaman M A'mız ne oldu arkadaşım? beş nokta bir nokta yirmi beş ne demek? beş bölü dört çarpı yirmi iki virgül dört. Şurası şöyle beş nokta altı. beş nokta altı bak buradaymış ya. İşlem yapmadan içime doğmuş ya. Keramet mi göstereyim, ne yapayım ya? yirmi beş yirmi sekiz. Demek ki mol kütlesi neymiş kardeşim? yirmi sekiz grammış diyeceğiz. Ya da şöyle diyeceğiz. Ya da şöyle diyeceğiz. Bak bir litresi, bir litresi bir nokta yirmi beş gramsa N Ş A'da, N Ş A'da yirmi iki virgül dört litresi yani bir molü kaç gramdır diyeceğiz. İçler dışlar yirmi sekiz gram olur. Yine aynı sonucu bulmuş oluruz sayın ve değerli kardeşlerim, saygıdeğer şampiyon adaylarım. Değerli kardeşlerim, bir soru daha çözmek istiyorum. Diyor ki arkadaşlar, diyor ki arkadaşlar şöyle bir soru soralım arkadaşlar. Şöyle bir soru soralım. Şöyle bir kabımız olsun. Şurada C iki H altı gazımız olsun arkadaşım. C iki H altı gazımız olsun. Ve bu kapta yapılan yüz elli iki santimetre H G'lik bir basınç yapılsın. Ve burası on bir nokta iki litre olsun. Litre olsun. Burası sıfır santigrat derece olsun. Kaptaki gaz kaç moldür? Kaptaki gaz, kaptaki gaz kaç moldür? Şimdi burada bir A T M yetmiş altı santimetre H G ise yüz elli iki santimetre H G kaç A T M'dir? iki A T M. O zaman paran varsa ne rahat dedik mi kardeşim? Dedik. Dedikten sonra basıncımız iki, hacmimiz bir on bir nokta iki eşittir N çarpı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıfır derece oldu iki yüz yetmiş üç güm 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 ne oldu? N eşittir bir mol olmuş oldu. Sayın ve sevgili kardeşlerimiz, saygıdeğer şampiyon adaylarım. Bak burada ne oldu kardeşim? Burada iki durum yok. Bir durum varsa, paran varsa ne rahat? İki durum varsa ne var arkadaşım? P bir V bir bölü P iki V iki, N bir V bir bölü N iki T iki diyeceğiz.
Sayın ve değerli kardeşlerim. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Ondan sonra bu videoya da nokta koyalım arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun arkadaşım. Böyle pistonlu bir kabımız olsun. Şöyle pistonlu bir kabımız olsun arkadaşım. Şuradan arkadaşlar e, şurası sekiz yüz Kelvin olsun. sekiz yüz Kelvin olsun arkadaşlar. Hacmimiz de arkadaşlar dört litre olsun. Şurada C H dört olsun arkadaşım. Bana desin ki C H dört bir mol C H dört olsun. Kaptaki gazın mol sayısı iki katına çıkarılırsa, mol sayısı iki katına çıkarsa, mol sayısı iki mol olursa yani ve sıcaklık üç yüz Kelvin olursa, Kelvin olursa sıcağı hacmi ne olur desin arkadaşım. Bak iki durum var. İki durum var. Neymiş birinci durum? bir mol C H dört gazı varmış. dört litreymiş. sekiz yüz Kelvin'miş. Kabın diyor kaptaki gazın mol sayısı iki katına çıkarsa, yani mol sayımız iki mol olursa ve sıcaklığımız üç yüz Kelvin olursa hacmimiz ne olur diyor. Bak hiç heyecan, panik yapmaya gerek yok. Olay bildiğinizden çok çok kolay. P bir V bir bölü P iki V iki N bir T bir bölü N iki T ikiden. Bak heyecan panik yapmadan bir kere bu adam pistonlu olduğu için basıncı sabit mi gitti mi kardeşim gitti. Birinci durum dediği şunlar, ikinci durum dediği son eklendikten sonraki durumlar. V bir dediğimiz nedir kardeşim? dört litre. N bir dediğimiz bir mol. Sıcaklığımız dediğimiz sekiz yüz Kelvin. İkinci duruma bakalım. Hacmimizi bilmiyoruz. Molumuz iki mol. iki mol. Sıcaklığımız üç yüz Kelvin. Oo, bu kolay. Olay kolay. Arkadaşlar şu sıfırlar birini götürsün. Koğuşlara. Şu dört dördü götürsün iki olsun koğuşlara. iki iki götürsün. Ve ne olur arkadaşlar? üç litre olur mu? Olur. Pir Hoca sen nasıl yaptın ya? Pir Hoca sen no <coughs> nasıl matematik yapıyor? <laughs> Siz de yapıyorsunuz da. Arkadaşlar kendi kendime gaz vermek için öyle diyorum. <laughs> P çarpı dört bölü V eşittir. P'ler aynıymış zaten. V eşittir. bir çarpı sekiz yüz çarpı iki çarpı üç yüz. Bu ne oldu? Bak sıfırlar birini götürdü. Ee, evet sıfırlar birini götürdü hocam. Şu şunu götürdü. Şurada ne kaldı? iki kaldı. Şu ikiler de birini götürdü. <laughs> V'miz ne oldu arkadaşlar? üç litre oldu. Ne yapalım ya arkadaşlar? Bize gaz veren yok. Kendi kendimize gaz veriyoruz. Sizler yorum da yapmıyorsunuz zaten doğru dürüst. Ondan sonra beğeni de atmıyorsunuz. Ondan sonra abone de bulmuyorsunuz. Doğru dürüst. Bari kendi kendime gaz vereyim. Ne yapayım? Bu ne demek istedim ben? Beğeni, beğenin beni diyorum. Bak. <laughs> Yorum yapın diyorum. Reklamı yapın diyorum. Ne demek istiyorum mübarek adam? Yapmıyorsunuz derken sistem dolu diyorum. Yani sistem dolu derken ne yapıyorum? Hocanızı sistemlendirmeyin diyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, sağlıcakla kalın.